Merhaba. Bugün elimizdeki Levent Gültekin videosu üzerinden Sırrı Süreyya Önder'in vefatı sonrasındaki yankılara, siyasi gerilimlere biraz daha yakından bakacağız seninle.
Evet.
Yani Önder'in mirası, cenazedeki o malum Öcalan mesajı krizi, sonra Özgür Özel'e saldırı, bütün bunlar aslında Türkiye siyasetindeki mevcut durumu nasıl resmediyor? Biraz bunu deşifre etmeye çalışalım.
Evet. Videoda zaten Önder için hem bir barış figürü gibi bahsediliyor, hem de sinema için yeri doldurulamaz deniyor. Çok önemli bir değer olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Ama ilginç bir nokta var. Hani bir yandan bazı kesimler için Cumhuriyet düşmanı gibi bir algı varken, diğer taraftan bir Cumhuriyet şarkısı filminin senaryosunu yazmış olması.
Evet, bu ilginç bir tezat gerçekten.
Yani bu insanları böyle tek bir kimliğe sıkıştırmanın ne kadar problemli olduğunu gösteriyor aslında.
Kesinlikle. Siyasi kimlik ve sanatsal üretim arasındaki o çizgi hep tartışmalı zaten. Peki videoda başka ne gibi çelişkiler dikkat çekiyor?
Şey var bir de, Önder'e hayattayken gösterilmeyen bir saygı vardı ya.
Evet.
Vefatından sonra devlet erkanının da katıldığı o törenler falan. Videoda bu biraz hani ikiyüzlülük olarak yorumlanıyor açıkçası.
Yani devletin tavrındaki bu ani değişim mi sorgulanıyor?
Aynen öyle. Yaşarken neredeyse terörist muamelesi gören birine, öldükten sonra bu ilgi, bunun samimiyeti ne kadar diye soruluyor. Yani siyasi konjonktür nasıl bu kadar değiştirebiliyor insanlara bakış? Bu vurgulanıyor.
Anladım. Peki gelelim cenaze törenindeki o en çok konuşulan ana. Abdullah Öcalan'ın mesajının okunması ve alkışlanması. Buna nasıl bakılıyor videoda?
Ya o durum için tuhaf diyorlar. Yani toplumsal hassasiyetleri kaşıyan bir gelişme olarak görülüyor. Ama asıl eleştiri şu. MHP ve iktidarın Öcalan söylemi nasıl bu kadar hızlı değişti?
Evet, o çok keskindi.
Yani bebek katili söyleminden birdenbire Kürt hareketinin kurucu lideri gibi ifadelere geçilmesi. Hem de hiç toplumu hazırlamadan, bir yüzleşme olmadan, acılar tazeyken.
Anladım. Yani yöntemi ve zamanlaması sorunlu bulunuyor.
Kesinlikle. Hatta bu değişimin samimi bir barış arayışından çok acaba dışarıdan bir proje mi olduğu, işte Amerika, İngiltere etkisi falan gibi iddialar da dile getiriliyor videoda. Ve şey de sorgulanıyor. Demirtaş gibi isimler içerideyken Öcalan'ın bu şekilde tekrar gündeme getirilmesi, meşrulaştırılması. Bu da bir çelişki olarak sunuluyor.
Evet, bu da önemli bir nokta. Bu zaten gergin ortamda bir de Özgür Özel'e yönelik saldırı yaşandı. Bu konuda ne diyor kaynak?
O konuda saldırganın profiline bakınca işte geçmişteki suçları, Hatay'dan gelmesi, ev tutması falan, bunun basit münferit bir olay olmayacağı iması var.
Ama organize olduğuna dair kanıt yok deniyor sanırım.
Evet, kanıt yok deniyor ama asıl vurgu şurada. Siyasetteki bu nefret dili, bu sertleşme, videoda siyaset şiddetten besleniyor gibi bir ifade kullanılıyor.
İşte bu dilin bu tür olaylara zemin hazırladığı söyleniyor.
Yani olay bireysel bile olsa arkasındaki siyasi iklimden bağımsız düşünülemez.
Aynen öyle, tam olarak bu. Hatta Devlet Bahçeli'nin kınama mesajında Özgür Özel'in ya da CHP'nin adını hiç anmaması çok tuhaf bulunuyor. Bilinçli bir tavır olarak yorumlanıyor bu.
Neden peki? Nasıl bir çıkarım yapılıyor?
Şöyle bir yorum var. MHP'nin politikası genelde bir düşman üzerine kuruluyor ya, hani düşmansız yaşayamaz gibi bir algı var. Öcalan'la ilgili bu yeni durumdan sonra acaba yeni düşman olarak CHP mi hedefleniyor gibi bir çıkarım yapılıyor.
Anlıyorum.
Ve bu tavrın, yani isim vermeden kınamanın, aslında CHP'ye yönelik şiddeti dolaylı yoldan meşrulaştırma riski taşıdığı belirtiliyor. Bir de tabii Zafer Partisi Gençlik Kolları'nın o sarı torba paylaşımı var. O da bu nefret ikliminin bir başka ürünü olarak görülüyor ve kınanıyor.
Anladım. Özetle video Sırrı Süreyya Önder'in vefatı etrafında dönen tüm bu tartışmaları aslında Türkiye siyasetindeki o derin fay hatlarının, ani politika değişikliklerinin tehlikelerinin ve özellikle nefret dilinin ne kadar yıkıcı olabileceğinin bir göstergesi olarak okuyor diyebiliriz.
Evet.
Ve sanırım en önemli uyarı da şu: toplumsal bir uzlaşı olmadan, geçmişle yüzleşmeden yapılan bu tür tepeden inme siyasi hamleler barış getirmek yerine nefreti daha da körükleyebilir. Peki, bütün bu analiz sana ne düşündürüyor?
Valla videonun da altını çizdiği gibi bu çok doğru. Yani geçmişin travmalarıyla, acılarla gerçekten yüzleşmeden, toplumun farklı kesimlerinin hassasiyetlerini hiç gözetmeden yapılan bu tarz keskin dönüşler, var olan kutuplaşmayı daha da tehlikeli hale getirebilir. Belki senin için de, dinleyenler için de şu soruyu düşünmekte fayda var. Bir toplum, liderlerin bu kadar hızlı, bu kadar tabana yaymadan yaptığı siyasi eksen kaymalarını, yeni düşmanlıklar yaratmadan, yeni gerilimler üretmeden nasıl sindirebilir, nasıl yönetebilir? Bu sanırım önümüzdeki dönemin en kritik sorularından biri olacak gibi duruyor.